Ey can! Ey Resulullah bahçesinin gavs gülü! Seni kim bir sabah ezanında, yıllar yılı yatağında bulabildi ki? Bir tas su dökülmüş gibi o cehennemleri söndürecek nurlu gözyaşlarının döküldüğü sırdaş yastıktan başka. Uzun secdelerin, boyun büküşün, el açışın, bu kadar gülenin haline ağlamakla af isteyişin, tarumar dünyanın gülistana çevrilişi gizliydi senin gece yarılarında. Hani hane-i saadetten çıkıp ağır ağır yürürsün ya, hasretle yol gözleyen aşıklar meydanına, Saadet sokağından Tevbe mescidine doğru yürürsün ya, bir elinde asa, bir elinde gül, denizlerin çalkalandığı nur ummana doğru, sanki önünde yürüyenin ayak izlerini takip edercesine, binlerce sevdalının beklediği mescide, hani o girişin var ya, uzatırsın asayı nasiplisine, yarılır ya saflar birden bire, meleşir ya kuzuların. O mübarek selamı bir verdiğinde sallanır dağlar bir bir. Birden bire gül kokusu sarar Tevbe mescidini, çöle yağan yağmur misali yürürsün mihraba doğru. Sağa sola sadakalar dağıtırsın.